Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Erentan Satış Danışmanı. Bu videomuzda sizlere e, Paşa Baby'nin Mega Lüks Bebek Salıncağı'nın tanıtımını ve özelliklerini anlatacağız. E, bebek salıncağını doğumdan itibaren kullanılabilme özelliğine sahiptir. Sırt kısmını tek harekete geriye doğru dümdüz yatırabilme özelliğine sahiptir. Sırt kısmını ayarlamak için arka tarafında bulunan demir mandalı tek harekete yukarı doğru kaldırarak oturma, dinlenme ve uyuma pozisyonu almaktadır. Ürünün içerisinde beş ayrı noktadan güvenli bir şekilde bebeğinizi bağlayabileceğiniz emniyet kemer sistemi bulunmaktadır. Ön tarafında e, mama yedirme tablası bulunmaktadır. Dilediğiniz zaman bunu çıkartabilirsiniz. Mama tablasını çıkarttıktan sonra da ekstra ise önünde ön bariyeri bulunmaktadır ve bacak arası koruma peti olduğu için çocuğun önüne doğru kaymaz. Üst tarafında geniş güneşli bulunmaktadır tentesi. Bunu istediğiniz zaman da rahat bir şekilde çıkartabilme imkanına sahiptir. Ekstra ise ürünün sallanma sistemi iç tarafında bulunan bilyalar sistemi sayesinde sallandığı için kesinlikle sallandığı zaman ses çıkartmıyor. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de iç tarafında bulunan güvenlik makası. Güvenlik makasını çocuk içindeyken kesinlikle katlanma riski yoktur. Bu da çocuk elini falan sıkıştırmasın diye de üzerinde kumaş sistemi vardır. Getirip üstüne komple kapatabilirsiniz. Kesinlikle çocuğunuz elini sıkıştırmaz. Dilediğiniz zaman sallanmasını istemiyorsanız eğer yan tarafında bulunan sabitleme demiri sayesinde mandalını açıp rahat bir şekilde de sabitleyebilme imkanına sahipsiniz. Ürünün kumaş aksamları özel silinebilme özelliğine sahiptir ve iç kısmı dolgu dolgulu olduğu için de kesinlikle bebeğinizi, çocuğunuzu rahatsız edecek bir noktası yoktur ve sırt kısmı geriye doğru destekli olduğu için çökme yapmaz. İşiniz bittiği zaman ise kaldıracağınız zaman da yan tarafındaki makasları yukarı doğru kaldırarak ayaklarını kapatıp rahat bir şekilde kaldırabilirsiniz. Açarken de öncelikle ayaklarını birbirinden açtığınız zaman mutlaka şu makasları aşağı doğru kilitleyiniz.
Böylelikle de size sizlere Paşa Baby'nin mega salıncağını tanıtımını yapmış olduk. Ayhan Çocuk keyifli alışverişler diler.